Fırsatlarla dolu bir Kasım ayından hepinize merhaba. Bugün size mobil ürün, mobil ürün grubuna özel çok güzel kampanyalar ve indirimlerle geldik. Kampanyalarımıza ek olaraktan yayının ilerleyen dakikalarında Samsung'un ödeme uygulaması olan S-Wallet'la ödemeye özel ek bir indirim kodu da paylaşacağız. Biz yayının girişini yaparken dilerseniz siz de S-Wallet'ı indirip telefonunuza bizi beklemede kalabilirsiniz. Bu arada şu anda bizi Instagram ya da YouTube'dan izleyenler varsa samsung nokta com web sitemiz üzerinden izlemeye devam edebilirsiniz. Çünkü orada hem kampanyaların akışı çok daha net oluyor, bant olarak daha hızlı bir şekilde size cevap verebiliyorlar. O yüzden dilerseniz samsung nokta com üzerinden de yayınımızı izlemeye devam edebilirsiniz. İstersen çok kısa kendimizden bahsedelim, sonra kampanyalarımıza geçelim Mehmet.
Tabii.
Gamze ben, üç buçuk yıldır Samsung Türkiye'de çalışıyorum. Online kanallardan sorumluyum satış müdürü olarak. Bugün Mehmet'le beraber geldik yayına. Çünkü Mehmet Samsung'da ürün müdürü olarak çalışıyor. Tüm telefonlardan sorumlu. Ee, ve biz bugün mobil ürün grubuna özel bir yayın yapacaksak en iyi aslında ürün özelliklerini Mehmet'ten öğrenebiliriz dedik ve onunla beraber buraya geldik. Mehmet, sen de bahset istersen kendinden, sonra kampanyalarımıza geçelim.
Teşekkürler. Tabii ki Gamze, teşekkür ederim. Ee, merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yaklaşık üç yıldır Samsung Türkiye bünyesinde telefon ürün müdürü olarak çalışıyorum. Gamze'nin de bahsettiği gibi bugün son model Galaxy modellerini e, öne çıkan özellikleriyle birlikte anlatıp aynı zamanda da kampanyalarıyla ilgili bilgi veriyor olacağız. Ben hazırım, sen de hazırsan başlayabiliriz.
Tamamdır. O zaman ilk kampanyamıza Galaxy dünyamızın en geniş ekranlı telefonu Fold yedi ile başlayalım istiyorum. Aslında bu telefonu seçmemin özel nedeni var. O da senin uzun zamandır bu telefonu kullandığını bilmem. Ee, hem ürün müdürü olarak hem de bir kullanıcı olarak bize deneyimlerini aktarabilir misin? Hani bu telefondaki en önemli özellikler nedir?
Hı hı.
Senin, senin en çok sevdiğin özellikler nelerdir?
Tabii ki. Ee, arkadaşlar ben yaklaşık iki yıldır e, Fold deneyimliyorum ve açıkçası bundan sonra başka bir e, model telefon kullanabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü Fold'un bana sağladığı çok büyük bir konfor alanı var. Daha önce bu yayınlarda e, Fold'un iki yüz megapiksellik e, profesyonel kamerasından, e, amiral gemisi işlemcisinden, yapay zeka özelliklerinden, geniş ekranından, e, birçok konuda pil optimizasyonundan bahsettik. Ama ben bu konular üzerine durmayacağım. Bence en azından Fold'un bana sağladığı en büyük avantajlardan bir tanesi cihazın ergonomisi. Ee, şundan bahsediyorum aslında. Ben çok sıkı bir spor takipçisiyim ve hem takımımın hem de e, Süper Lig maçlarını, e, Premier Lig maçlarını düzenli olarak takip eden birisiyim. Bu içerikleri hem canlı olarak hem de özet şeklinde e, tüketiyorum. Özellikle geçen hafta Avrupa Ligi maçları vardı ve e, gündem çok yoğundu.
Ee, ben bu maçların hepsini izledim, e, ve Fold hiçbir şekilde beni yarı yolda bırakmadı. E, batarya her zaman gün boyu ihtiyaçlarımı karşıladı. Zaten cihazın yirmi dört saatlik bir video oynatma, e, özelliği var. E, bu içerikleri tüketirken genelde dışarıdaydım. Dolayısıyla, e, Galaxy Buds üç Pro, e, ekosistemin tamamlayıcısı bir öğesi oldu. Çünkü genelde sesli ortamlarda içerik tükettiğim için dışarıyla izole olmam gerekiyordu.
Evet. Burada Buds üç Pro ile ilgili çok kısa araya gireyim. Buds üç Pro'da aktif gürültü önleyici özelliği mevcut. Bu, e, karşı taraftaki seslerin siz, karşı taraftaki seslerin size gelmesini engelliyor. Aynı şekilde sizin etrafınızda bir ses varsa da onu da karşı taraf duymuyor. E, karşılıklı olaraktan çok izole bir şekilde, Mehmet'in dediği gibi çok temiz bir şekilde iletişiminizi kurabiliyorsunuz. O yüzden Buds üç Pro gerçekten ses kalitesi olaraktan çok, e, iyi bir cihaz yani.
Evet. Kesinlikle dış dünyaya, e, ilişkinizi kesiyor diyebilirim. Son olarak Fold'u biraz daha öveceğim. <laughs> Neredeyse sekiz inçlik tablet boyutuna varan ekranı çok canlı, dinamik ve renkleri çok kesin gösteriyor. Dolayısıyla aldığınız içeriklerden maksimum keyif alabiliyorsunuz diyebilirim. E, bir özellik daha var Gamze, benim hoşuma giden aslında. E, ben, e, son zamanlarda Fold'u kullandıktan sonra daha fazla kitap okumaya başladım. E, çünkü kitap okumak da gerçekten bu cihazda çok eğlenceli. Özellikle böyle katlanabilir, e, ergonomisi olması bana böyle kitap hissiyatı veriyor. Ee, ilk başlarda, e, gözü yorar mı diye endişelerim vardı ama göz koruma kalkanı teknolojisi var cihazda. Dolayısıyla gözü de yormuyor ve sınırsız kaynak sağlıyor. E, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama ben kitap okumaktan keyif alıyorum. E, Fold'da diyebilirim.
Ben normalde biraz daha gelenekselciyim kitap okuma konusunda. Ama her zaman yanıma kitabımı götüremiyorum. Bazen çantam küçük oluyor, bazen kitabımı koyacak öyle bir yer bulamıyorum. Ee, o yüzden o zamanlarda telefonumu kullanıyorum ve çok da keyifli oluyor ki ben Flip'ten okuyorum kitabımı. Ona rağmen okurken hiçbir sorun yaşamıyorum ki Fold'un ekranı hani Flip'e göre de yana, yana açıldığı için çok daha geniş.
Evet.
Eminim ki çok daha keyiflidir Fold'da kitap okumak.
Gerçekten deneyim bağımlılık yapıyor, öyle söyleyebilirim. <laughs>
O zaman şimdi Mehmet'le beraber Fold yedi hakkındaki, e, ürün özelliklerinden biraz konuştuk. Şimdi ben sizin beklediğiniz kampanyadan bahsedeyim. Fold yediye özel çok al az öde kampanyamız var. Nedir bu, nedir bu diye soracak olursanız da aslında Fold'la beraber ekosistem ürünlerini alırsanız sepette size özel ekstra bir indirim sağlıyoruz. Z Fold yedi bir terabayt, Buds üç Pro ve Type-C adaptörümüzü beraber sepete eklerseniz bu üç ürünü yüz otuz altı bin üç yüz doksan yedi T L yerine yüz sekiz bin dört yüz kırk sekiz T L'ye alabiliyorsunuz. Gerçekten baktığınızda çok ciddi bir indirim oranı. Hem Fold yedi gibi son model bir telefona sahip olurken ekosistem ürünlerini de beraber alarak çok daha rahat bir şekilde kullanım deneyimi sağlayabilirsiniz. Ek olarak yayının başında size S-Wallet kampanyamızdan bahsetmiştik. Birazdan size kodu da paylaşacağız. Ee, bu bahsedeceğimiz S-Wallet kampanya kodu bu kampanyaya ek olarak gelecek. O yüzden S-Wallet'ınızı indirmediyseniz bu sırada hemen S-Wallet'ınızı indirin, kodumuzu beklemede kalın.
İndirim oranı çok güzel bir yere gelecek o zaman.
Bayağı o yüzden beklemenizi öneririz biz. Ee, şimdi diğer bir cihazımız olan S yirmi beş Edge'e geçmek istiyorum ben. Şöyle size de gösterelim.
S yirmi beş Edge, S serisinin en yeni telefonlarından ve en ince telefonlarından bir tanesi. Şöyle görebilirsiniz. Ek olarak tasarımı da çok şık. Şöyle onu da göstereyim ben size. Mehmet, sen bu cihazı daha önce deneyimledin mi? Hiç fırsatın oldu mu kullanmaya? Şöyle vereyim sana.
Ee, işim gereği hemen hemen tüm Galaxy modellerini deneyimledim diyebilirim. Ee, S yirmi beş Edge ile alakalı, e, vurgulanması gereken birkaç nokta var. E, bu noktalardan öncelikle, e, en önemli nokta telefonun, e, zarifliği diyebilirim. Telefon çok ince, e, bir kalınlığa sahip.
Çok doğru.
Aynı zamanda, e, çok hafif bir telefon. Arka cebinize koyduğunuz zaman neredeyse, e, cihazın varlığını bile unutabilirsiniz. Biz içeride sürekli olarak, e, ürün tarafında ultra şıklık, ultra performansla birleşti söylemini kullanmayı seviyoruz. Çünkü gerçekten bu cihazı çok iyi özetliyor. Aynı zamanda ailelerin S yirmi beş ailesinin ultra versiyonundaki kamera performansı ve işlemci performansını da bünyesinde barındıran bir cihaz.
Gerçekten bayağı iyi.
E, cihazın çok ince olması ama kullanıcılarımızı endişelendirmesin. Çünkü cihazda Corning Gorilla Glass Ceramic iki, e, ekran koruması var. Dolayısıyla çizilmelere karşı oldukça dayanıklı bir telefondan bahsediyoruz. Aynı zamanda titanyum çerçeve darbelere ve düşmelere karşı telefonu oldukça koruyor. Son olarak I P altmış sekiz sertifikası da, e, hem suya hem de toza karşı cihazda güzel bir koruma sağlıyor diyebilirim. Bu arada sen de sanki bu cihazı kullanmıştın lansmandan önce de hatırlıyorum. Kısa bir sürede olsa.
Evet, e, birkaç aylığına kullanma fırsatı elde etmiştim ben de S yirmi beş Edge'i. Ya bildiğin gibi zaten dijitalleşen dünyada hepimiz telefona bağımlı yaşıyoruz. Hepimizin sürekli telefon elinde. O yüzden bence ağırlık son zamanlarda çok daha önemli bir noktaya geldi diyebilirim.
Kesinlikle.
En azından benim için öyle. Ee, S yirmi beş Edge gerçekten çok hafif ve taşıma konusunda hiçbir zorlanma yaşamıyorsunuz. Ki tasarım olarak da çok şık olduğu için ki renkleri de bence çok sevimli, çok soft ve güzel renkleri var. Ee, o yüzden çok severek kullanmıştım. Ki özel hayatımda ben küçük telefon sevdiğim için Flip kullanıyorum. Ama Flip olmasaydı seçeceğim telefonlardan bir tanesi S yirmi beş Edge olurdu.
Evet.
Bu kadar S yirmi beş Edge'den bahsetmişken kampanyasına da geçelim.
O zaman daha öncesinde bir, e, bilgi vereyim.
Tabii.
S yirmi beş Edge şu an kullandığım Flip'ten yirmi beş gram daha hafif bir telefon. Dolayısıyla senin aklını çeliyor olabilirim şu an.
Düşüneceğim bunu. <laughs> S yirmi beş Edge beş yüz on iki gigabayt, Buds üç Pro ve Type-C adaptörü üçünü beraber sepete eklerseniz seksen sekiz bin üç yüz doksan yedi T L yerine altmış bir bin dört yüz kırk sekiz T L'ye ürünü satın alabilirsiniz. Bu indirim oranı gerçekten çok iyi bir indirim oranı ki birazdan bahsedeceğimiz S-Wallet indirim kodu da gelince çok daha iyi bir yere gelecek. S-Wallet için tekrardan hatırlatma yapalım. Eğer indirmediyseniz, e, uygulamayı indirip kodumuzu bekleyebilirsiniz. Şimdi son, son cihazımıza geçelim. A elli altı. İstersen ilk kampanyasından bahsedelim çünkü bu üründe iki tane kampanya var bildiğin gibi.
Olur.
Önce şöyle cihazı gösterelim.
A elli altıda bizim iki tane kampanyamız var. Bu kampanyalardan ilki hafıza yükseltme kampanyası. Yani siz A elli altı iki yüz elli altı gigabaytı yüz yirmi sekiz gigabayt fiyatına satın alabiliyorsunuz. Ve yetmedi. Buna ek olaraktan bir kampanya daha hazırladık sizin için. İkinci ürün olarak yanına adaptör alırsanız toplam sepet tutarı üzerinden yüzde onluk bir indirim elde ediyorsunuz. Ee, ben ekosistem ürünlerini de kullanmak istiyorum derseniz de seçili kulaklık ve tabletlerden almanız durumunda, e, bu üçlü paketi se-, toplam sepet tutarı, sep-, toplam sepet tutarı aslında ekstra yüzde on beş daha düşüyor. Ee, yani ekosisteme gene çok uygun bir fiyata sahip olabiliyorsunuz.
Evet.
A elli altı kullandım mı diye artık sana sormayacağım. Çünkü eminim ki onu da deneyimlemişsindir.
Kullandım. Kullandım, evet.
Bize söylemek istediğim bir şey var mı A elli altı ile alakalı?
Ee, A elli altı, e, aslında piyasada yaygın bir şekilde kullanılan teknoloji influencer arkadaşlarımızın söylediği gibi, e, orta segmentin kralı diyebileceğimiz bir cihaz. E, fiyat performans olarak oldukça dengeli bir cihazdan bahsediyoruz. Özellikle orta segmentte, e, cam kasa ve, e, alüminyum çerçeve olması cihazı oldukça da dayanıklı kılıyor. dört nanometre işlemcisi, e, yüz yirmi hertz Super AMOLED ekranıyla oldukça canlı ve güçlü bir ekrandan bahsediyoruz. E, yapay zeka destekli kamerayla da aynı şekilde belli başlı yapay zeka özelliklerini de kullanabiliyorsunuz. Ama asıl vurgulanması gereken A elli altı ile ilgili nokta bu segmentte altı yıl güncelleme alan, e, tek telefon olduğunu söyleyebilirim.
altı yıl gerçekten çok iyi bir süre bir telefon için güncelleme almak.
Evet, Samsung bunu, e, telefonu almadan önce size taahhüt ediyor. iki bin yirmi beş yılında aldığınız bir telefonu iki bin otuz bir yılına kadar güncel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu güncelleme desteği hem güvenlik hem de işletim sistemi olarak, e, telefonunuza yüklenebiliyor. Özellikle yapay zekanın ön plana çıktığı dönemlerde artık, e, yazılımın çok çok daha ön plana çıktığı dönemlerde altı yıl boyunca telefonun güncelleme alıyor olması, e, yani cihazın belli bir oranda cebinizde, e, bedelinin kalıyor olduğu anlamına geliyor ve, e, gerçekten paranızı çöpe atmıyorsunuz anlamına geliyor diyebilirim.
Çok iyi bir süre. Yok, haklısın. Evet, Mehmet'in dediği gibi A elli altı gerçekten tam bir fiyat performans ürünü. Şimdi o zaman kodumuza geçelim.
Tabii.
Yayının başından beri söylediğimiz kodumuza. S-Wallet uygulamasını hepiniz indirmişsinizdir diye düşünüyoruz. Ee, S-Wallet'la ödemeye özel tüm bahsettiğimiz kampanyalara ve indirimlere ek size yüzde on indirimlik bir kod paylaşacağız. Kodumuz S Wallet on. Sadece bu yayına özel ve yüz kişiyle sınırlı. Biraz önce bahsettiğimiz tüm kampanyalara ek olaraktan S Wallet on kodunu kullanabilirsiniz. Bu kodu, bu kod aslında bizim size bahsettiğimiz kampanyalara ek olarak bütün sitedeki mobil ürün grubunda da geçerli. O yüzden ihtiyacınız olan bir ürün varsa bir siteyi, kampanyaları inceleyip S Wallet on koduyla aslında siparişinizi tamamlayabilirsiniz.
Mehmet, istersen beraber hem bir S-Wallet nasıl kullanılıyor, hatta Fold yedi üzerinden bir sipariş vererek gösterelim mi beraber? Siteden sen aynı örnekle yapalım.
Örnek yapalım. Örnek yapalım.
Çok daha net bir şekilde göstermiş oluruz.
O zaman Fold yedi ile Fold yedi siparişi verelim diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Hemen sepete ekliyorum.
Mehmet Fold yediyi sepetine eklerken ben de kodumuzu tekrar edeyim size. Kodumuz S Wallet on. Ödemeyi S-Wallet cüzdan uygulamasıyla yapmanız durumunda ekstra tüm kampanyalara ek olarak yüzde on indirime sahip olabilirsiniz. Hazırsan sözü sana bırakayım artık.
Hemen, hemen hazır oldum diyebilirim şu an. Ee, evet arkadaşlar, burada ekranı göstereceğim. Ee, Gamze'nin bahsettiği gibi Galaxy Buds üç Pro, e, Galaxy Z Fold yedi bir terabayt ve Type-C kırk beş watt adaptörü sepetime ekledim. Ee, şimdi burada göreceğimiz e, toplam sepet tutarı yüz sekiz bin dört yüz kırk sekiz T L olarak gözüküyor. S-Wallet on kodunu da bu arada sen konuşurken sepete <laughs> eklemiştim, uyguladım. Ee, sepette herhangi bir indirim görmedim. Lütfen endişelenmeyin. Çünkü indirim kısmını S-Wallet'la ödeme yaptığımız ekranda göreceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde adres kısmını geçiyorum.
S-Wallet'ı indirdiğiniz zaman zaten size bir kart numarası veriyor. O kart numarasını ödeme anında kart alanına girdiğiniz anda direkt indirimi görebileceksiniz. Mehmet'in dediği gibi kod çalışmıyor diye endişelenmenize hiç gerek yok.
Ee,
Kodumuz S Wallet on bu arada. Sadece yüz kişi için geçerli ve yayınımıza özel bir kod.
evet. Şu an kodu e, S-Wallet e, kart numaramı girdim arkadaşlar ve sepet değeri doksan altı bin sekiz yüz kırk dört T L'ye düşmüş durumda. E, indirimi bu şekilde aktive edebiliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim Mehmet.
Rica ederim.
Ee, bu arada S-Wallet nedir bilmeyenler olabilir ya da ilk defa duyanlar olabilir.
Hı hı.
İstersen çok kısa S-Wallet'la ilgili de bilgi verelim. En azından e, kafada bir soru işareti varsa onu gidermeye çalışalım.
Onu da mı ekranda arayüzde gösterelim diyorsun?
Eğer yapabilirsek çok iyi olur, neden olmasın.
Yapabiliriz.
Kodumuzu tekrar edeyim bu arada Mehmet S-Wallet ekranını açarken. Kodumuz S Wallet on. Sadece yayınımıza özel yüz kişi için geçerli ve tüm mobil ürün grubundaki ürünlerimiz için geçerli.
Evet, e, arkadaşlar S-Wallet e, ikonuna tıklayarak S-Wallet'a ulaştım. altı haneli bir e, PIN koduyla S-Wallet'a giriş yaptım. E, bizi karşılayan arayüzü oldukça basit. Aslında çok basit fonksiyonlar var ama e, detaylı işlemler yapabiliyorsunuz. E, ana sayfa, kartım, işlemler ve kampanyalar kısmı var başlıca saymak gerekirse. Kart biraz önce benim e, çok al az öde kampanyasını e, uygulamaya çalışırken girdiğim kart e, I D'si aslına bakarsanız. S-Wallet'u e, yüklediğiniz anda e, sisteme otomatik olarak kart e, sisteme açılmış oluyor. Doğrulama yapmazsanız, eğer doğrulama yapmazsanız iki bin yedi yüz elli T L'lik bir e, aylık limit harcaması, harcamanız oluyor. E, doğrulama yaptığınız e, versiyonda da bir milyon T L'ye kadar arttırabiliyorsunuz. Tabii bakiye yüklerseniz. Dolayısıyla bu alışverişleri yapmak için e, doğrulama yapmanızı rica ederim. Benim üç buçuk dakikamı falan almıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, çok kısa sürüyor doğrulama yapmak.
beş dakikanın her türlü altında diyebiliriz. İşlemler kısmında para yükleme, S-Wallet'a ya da para aktarımı, para transferi, Q R işlemleri özellikle kullanılan e, sekmelerden bir tanesi. Ben bunu günlük olarak kullanıyorum. Burada gördüğünüz e, tarayıcı e, mağazaya gittiğiniz zaman e, post makinesini e, alışveriş yapabilmek için kullanacağınız e, tarayıcı e, ekranına açılıyor. Q R'la para yükleyebiliyorsunuz, işlemi iptal edebiliyorsunuz. E, çok kısa vaktinizi almadan e, asıl e, ilginizi çekecek kampanyalar kısmını anlatmak istiyorum. Şu an e, öncelikle bu sayfayı düzenli olarak kontrol etmenizi ve güncellemenizi rica ediyorum. Çünkü Samsung sürekli olarak buraya yeni kampanyalar yüklüyor ve burası güncelleniyor. Şu an baktığımız zaman en üstte Samsung nokta com'da yüzde elli indirim fırsatı aksesuarlarda olarak bir kampanya var. Burada e, kodu alabiliyorsunuz. Bu kod benim S-Wallet'ıma özel bir kod. E, dolayısıyla bunu başka bir S-Wallet kullanıcısı kullanamıyor. Bu kodu kopyalayıp aynı şekilde biraz önce yaptığım gibi kod kısmına e, yapıştırdığım zaman seçili aksesuarlarda yüzde elli indirimi sepetimde aktif edebiliyorum. E, son olarak başka bir kampanya mekaniğinden bahsetmek istiyorum. E, burada anında cüzdana iade kampanyaları var. Özellikle gıda ve giyim marketlerde yüzde ona varan cüzdana iade kampanyalarının oluyor olması oldukça cezbedici. Çünkü ben günlük olarak e, bu kampanyaları kullanıp tasarruf edebiliyorum. E, bunun da önemli olduğunu e, düşünüyorum. E, son olarak e, sistemi e, özetlerken burada Samsung Shop'a giden hızlı bir e, iletişim butonu var. Buraya tıkladığımız zaman da e, sizin hesabınızla linkli olan Samsung Shop'a ulaşabiliyorsunuz S-Wallet üzerinden.
Çok teşekkürler Mehmet.
Rica ederim.
S-Wallet'ı bu sayede çok daha net bir şekilde anlamış olduk. S-Wallet'ı indirerekten tüm kampanyalarımızı takip edip çok daha avantajlı bir şekilde ürünleri satın alabilirsiniz. Ee, Samsung'daki kampanyalarımız yıl boyunca devam ediyor. Biz size bugün mobil ürün grubundaki Kasım kampanyalarından bahsettik. Ama diğer ürün gruplarında da aslında kampanyalarımız olacak. Ee, küçük bir önden tüyo vermek gerekirse Perşembe günü de diğer ürün grubuna özel bir yayınımız var. Ve gerçekten orada da size özel çok güzel kampanyalar ve kodlar hazırladılar. Bence beklemede kalın derim. Ee, bizi sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Umarım hepiniz için çok keyifli bir yayın olmuştur. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın.